Evet, 25 Temmuz 2024 Perşembe günü saat 10'da Fuzuli'den otobüse bindik ve Karabağ'ın başkenti Şuşa'ya doğru yol almaya başladık. Biz normalde kendi aracımızla gitmeyi planlıyorduk fakat Dışişleri Bakanlığı'ndan ya da resmi kurumlardan izin almak bir probleme dönüşmüştü. Nihayetinde dün akşam bir görüşme sonucunda bir <clears throat> tur şirketiyle <coughs> görüştük ve <clears throat> saat 10'da onlarla buluşup Şuşa'ya doğru yol alıyoruz. Akşamleyin de 6 gibi tekrar bizi aldıkları yere bırakacaklar. Öyle bir sözleştik. Rabbimden hayırlı bir yolculuk diliyorum.